Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin Haziran ayı iki bin yirmi bir birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz var. Gündemimizde bugün on sekiz asıl, on bir ek gündem maddesi olmak üzere yirmi dokuz gündem maddesi söz konusu. Bu maddelerin görüşülüp karara bağlanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım.
Efendim Erhancığım.
Sayın Başkanım, kısa bir şey soracağım.
Başkanım.
Geçmiş, geçtiğimiz toplantıda Hıdırellez yoluna ilişkin bir soru yöneltmiştim. Son gelişme nedir? O konu hakkında birinci ağızdan cevap alırsak sevinirim.
Tabii ki. Efendim hatırlattığınız için teşekkür ediyoruz. Malumunuz orada e, şu anda dökülen malzemelerden kaynaklı bir e, tıkanma söz konusu. İster istemez Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve Valilik e, üzerindeki e, tehlike riskinden kaynaklı bir kapatma söz konusuydu. E, idari boyutu var, cezai boyutu var. Orada çalışma yapan arkadaş açısından boyutu var ve bizim için de asıl olan bir an evvel oranın hizmete açılma boyutu var. Biz şu anda Fen İşleri Daire Başkanlığımıza gerekli talimatımızı verdik. Bütün bu soruşturmaymış, bilmem neymiş onlar devam eder dedik. Siz arkadaşlar bir an evvel çalışmanızı yapın dedik. Takip ediyorsanız şu anda harıl harıl çalışma yapılıyor. Ee, herhangi bir sorun yok. İşimize bakıyor, önümüze bakıyoruz. Ee, İnşallah en kısa zamanda da Ali Bey burada mı? Hamdi Bey kaç günde yaklaşık
Ben şöyle bir rakam vereyim. Ee, üniversiteden de ayrı bir rapor çıktı. Bugün ön rapor. Ee, bu bazalt ocağının sahibi metreye iki yüz elli ton malzeme yığmış. Üniversiteden gelen rapor. Yani biz şu anda beş kepçe birden girelim istiyoruz ama alan o kadar dar ki iki kepçeyi ancak çalıştırabiliyoruz.
çalışma?
Bir de kamyonlar e, yukarıdan geliyorlar ama giderken kuzeyden farklı yerden gidiyorlar ki yüklü yeniden heyelana sebep vermeyelim diye. Biraz böyle iğne ucunda iş yapıyoruz. Biz umarım kurbana kadar bitiririz diye çalışıyoruz. Allah'tan bir şey gelmezse son gaz çalışıyoruz başkanım.
Daha fazla araca fırsat vermiyor ortam ama en kısa zamanda e, uzun saatli mesai, tabii gece şartlarında zor da riskli bir bölge ama e, sabah erken başlayıp geç bitirerek o e, süreci aşmaya gayret ediyoruz inşallah.
Evet.
Yani.
Teşekkürler başkanım.
Biz açma makamındayız, öbür türlü şikayet makamında değiliz.